Duru, ne yapıyorsun sen?
Ya mama taş yapacağım.
Makyaj mı yapıyorsun?
Hı hı.
Hayır, çocuklar makyaj yapmaz ki.
Yapar.
Hayır. E, olamaz. Olamaz, olamaz. Olamaz, ne yapıyorsun sen? Ulan makyaj mı yapıyorsun? Göster bakalım neler yapıyorsun. Aa, ne o? Neresine şimdi sürüyorsun?
Şurasına.
Yap bakalım. Hmm, bu nedir o?
Makyaj süt.
Makyaj seti.
Evet.
Hmm, sür bakalım. Gö- gözlere mi sürülüyor? Yanaklara mı sürülüyor? Nereye sürüyor?
Ya bu ya.
Niloya. Niloya. Duru sana makyaj yapıyor. Memnun musun? Hiç istemiyor ki makyajı Duru.
Ya ya makyaj istiyor musun? Evet istiyorum. Hadi yapalım.
Hayır istemiyorum. Hayır istemiyorum. Hayır. Çok güzel oldu bu Duru ya. Çok güzel yaptın. Bana da makyaj yapsan mı?
Evet.
Babalar makyaj yapmaz.
Yapar.
Yapmaz. Çocuklar da yapmaz. Niloya sen de yapmaman lazım makyajı.
Yapar.
Çünkü sen de hala çocuksun. Hatta oyuncaksın. Oyuncaklar makyaj mı yapar ya? Yapmaz. Sen, sen kendine mi yapıyorsun? Yap bakalım ya. <laughs> Diğer gözüne de sür. Bu oy- oyuncak makyaj seti mi?
Aha.
Gözlerine zarar vermesin. Oo, yanaklarına da sür. Yanaklarına sür. Bak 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 bak. Pembiş mi yapacaksın yanaklarını? <laughs> Yap bakalım. <laughs> Bakayım. Oo, bu nasıl bir makyaj ya? Pudra gibi.
Pambiş.
Pembiş pembiş. Şimdi de mor mu sürdün?
<laughs>
<laughs> Ama ayağa kalk, orada görünmüyorsun ki.
Ayağa tatmam.
Tamam öyledir o zaman.
Hocam.
Tamam öyledir.
Şimdi tuttum.
Sür bakalım.
Hmm.
Dudaklarını ne renk boyayacaksın?
Şimdi
Çok güzel oldun Duru ya. İnanılmaz güzel oldun. Mükemmel oldun. Niloya. Duru güzel oldu mu?